Barınağa gelmeyi seviyoruz burada. Hayvanları görmeyi seviyoruz. Hayvanlar bir candır. Mesela sen bir dostlardır. Hayatımızda arkadaşlarımızdır. Zekeriya Hoca vardır. Orada iyi bir doktor, veteriner hekimdir. Boyuna geliriz biz buraya. Köpeklere bakarız. Köpeklere yardım ederiz, besleriz. Köpekleri, hayvanlar severim. Burada da bir tane Can Orhan abim var. O da yardımcı olur bize. Herkes Çankırı'daki barınağa gelebilir. Bunlar can, bu köpekler sevilmez mi?
Çankırı Belediyesi olarak hayvanlarımızın haklarıyla alakalı, hayvanlarımızı korumayla ilgili, onlara ilgi ve alaka noktasında üzerimize düşen görevleri hakkıyla yerine getirdiğimize inanıyorum. Bu manada ilk hayvan mobil kliniğini Çankırı Belediyesi hizmete sunmuştur. Çankırı'da Allah korusun herhangi bir hayvana en ufak bir kaza, bir sıkıntı olduğu zaman ambulansımız anında yetişmekte, gerekli müdahaleyi, gerekli tedavileri yapmaktadır. Hem mobil kliniğimiz var hem de sabit kliniğimiz var. Köpek bakım merkezimizde. Bu işlerle alakalı hususi bir de veteriner arkadaşımız var. Çankırı Belediyesi'nde iki veteriner. Bir tanesi mezbahane ile alakalı, bir tanesi de tamamen hayvanlarımızın bakımları, rahatsızlıklarını ve tedavileriyle alakalı görevlidir. Şehir merkezindeki bütün hayvanlarımızı küpelerini takmak suretiyle onların zararlı hale gelmelerinin önüne geçtik. Kısırlaştırma çalışmalarımız da süratle devam ediyor. Hayvan barınağımızı yeterli bulmuyoruz. Yani dünya standartlarında modern bir hayvan barınağı projemizde şu anda tamamlamak üzereyiz. Biz masum hayvanlarımızın, hani dili dişi olmayan hayvanlarımızın çok daha ilgi ve alakaya muhtaç olduğunu düşünüyoruz. Arkadaşlarımız da bu anlayışta hizmetlerini yerine getirmekteler. Ben tüm insanlarımızı hayvanları koruma gününde bu hususta daha duyarlı olmaya, daha bilinçli olmaya, hayvanlarımızı koruma noktasında daha hassas olmaya davet ediyorum.